Sizce vatandaşların gündemi ne? Sizleri gördüklerinde en çok neden dert yanıyorlar?
Yani bence değil aslında tüm Türkiye'nin gündemi bir kere ekonomi. İnanılmaz bir ekonomi, kötüye gidiş bir ekonomi var. Ben hafta sonu pazarda, ben pazara çıkmaktan çok hoşlanıyorum. Yani pazarda pazarcıya soruyorum, üreticiye soruyorum. Diyor ki kötü, çok kötü işler diyor. Yani pazara çıkan insanlara soruyorum. Yani diyor ki başkanım diyor yani işte şu iki torba diyor. Yani 1000 lira diyor yani hani içinde hiçbir şey yok diyor. Taneyle alıyoruz diyor. Hani biz kiloyla alırdık. Biz alışkınız Türk milleti olarak işte kiloyla almaya alışkınız. Artık taneyle alıyor insanlar. İşte havucu taneyle alıyorsun. Düşünsenize salatalığı taneyle alıyorsun. Yarım kilo değil artık yani taneyle alıyorsun. Domatesi taneyle alıyorsun. Yani her şey taneye dönmüş durumda ve bu tarım ülkesinde, bu zenginlikte işte birileri gerçekten sırça köşklerinde rahat rahat yaşarken birileri ya emekli ya saat bir 5'ten sonra pazara gitmek o kadar içler acısı ki. Ya insanlar pazardalar ve işte hani hafif çürümüş ufak tefek işte bir şeyler toplayabilir miyiz diye bakıyorlar. Akşam saat 9'da 10'da pazara çok yakın bir yerde oturuyorum ben. Evimin önünden pazar arabalarıyla geçiyor yaşlı yaşlı insanlar. Yani şuranın sızlamaması yani mümkün değil bir insan olarak. Gerçekten siyaset bir tarafa, bir insan olarak şu taraf yani insanın yüreğini sızlamaması mümkün değil. Ama birilerinin yüreği sızlamıyor işte. Yüreği sızlamıyor.